Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şerbetli tatlıları seviyor fakat sütlü tatlılardan da vazgeçemiyorsanız harika bir tatlı tarifim var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem de evde bulunan malzemelerle pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz. üç kaşık tatlısı yapıyorum arkadaşlar. Mutlaka deneyin, harika bir tatlı. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle derin bir kaba üç tane yumurta ekledim. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bu tatlının e, kerameti üçtü arkadaşlar. Bütün malzemelerden üç tane kullanıyoruz. O yüzden üç kaşık tatlısı olmuş ismi. Şimdi şekerlerim yumurtanın içinde eriyene kadar güzel bir şekilde çırpıyorum. Mikserle çırpabilirsiniz. Daha kolayıma geldiği için ve mikser kirletmek istemediğim için bu şekilde bir çırpıcıyla devam ediyorum. üç yemek kaşığı ayçiçek yağı kullanıyorum. Ayçiçek yağı tatlılarda daha hafif oluyor arkadaşlar. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama. üç yemek kaşığı süt ekliyorum şimdi de. üç yemek kaşığı tepeleme irmik ekliyorum. Ve son olarak da üç yemek kaşığı un ekleyeceğim. Unumu da ekledikten sonra şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. E, sıvı kıvamda, yani bir kek kıvamında olmuyor. Kek kıvamından daha sıvı kıvamda bir hamur elde edeceğim. E, tam koymayı unutacaktım. Hemen birer paket vanilya ve kabartma tozu da ekliyorum. Güzel bir şekilde kabarmasını sağlıyor. Şimdi tekrardan karıştırdıktan sonra e, isterseniz ufak bir borcamda yapabilirsiniz ama ben birazcık daha orta boy kare borcam tercih ettim. E ne kadar borcamınız büyük olursa o kadar ince olur. Eğer daha fazla malzemeden daha büyük borcamda da hazırlayabilirsiniz. Şimdi borcamıma karışımı döktüm. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında yaklaşık on beş yirmi dakikada pişiyor. Üzerine krem şanti ekleyeceğim. Hiç eklemeseniz de olur arkadaşlar. Bu arada ben ekstradan krem şanti hazırlayacağım. Normal bir paket toz krem şantinin üzerine bir su bardağı süt ekleyerek krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. İsterseniz üzerine e, krema da yapabilirsiniz. Ama krem şanti gerçekten çok yakışıyor. E, kaymaklı da olabilir. Hatta kaymak tadında krem şantiler var. Onunla çok daha güzel olacağına eminim. Şimdi yine aynı şekilde derin bir kaba bir su bardağından iki parmak eksik şeker ekledim. Üzerine iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Sütü bu arada ısıtmıyoruz arkadaşlar. Soğuk bir şekilde şeker eriyene kadar içinde çırpacağım. Yani soğuk bir şerbet olacak bu.
Şimdi güzelce çırptım. Şekerlerim içinde güzelce eridi. Hemen, e, fırından çıkan kekimin üzerine birazcık bir, bir iki üç dakika dinlendirdikten sonra kekimi sütümü üzerine boca ediyorum. E, gözünüz korkmasın, sütü çok güzel bir şekilde çekiyor. Yani kek, e, sütün içinde yüzmeyecek bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi hemen bir iki üç dakika içinde çok güzel bir şekilde kendini çekti. Kekim birazcık soğuduktan sonra hemen hazırladığım krem şantiyi de üzerine yayarak tatlımı tamamlıyorum. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben, e, Hindistan cevizi serpiştireceğim bolca. Fındık, ceviz, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar her türlü süsleyebilirsiniz. E, gerçekten çok hafif ve lezzetli bir tatlı. E, tadı triliçeye benziyor birazcık ama bence içinde irmik olduğu için triliçeden çok çok daha güzel. Bu arada üzerine, e, karamel de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, kestikten sonra, yani porsiyonlara ayırdıktan sonra üzerine kivi parçalarıyla süsledim. Muz, çilek, o anda ne varsa her şeyle süsleyebilirsiniz. Son görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten hem görüntüsü hem de lezzeti harika. Hemen şöyle bir dilim kestim ve tadına bakacağım. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yumuşacık keki ve üzerindeki krem şantisiyle harika bir uyum yakaladı. Mutlaka deneyin bu tarifi. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi size daha yakından kıvamını göstermek istiyorum. Arkadaşlar, umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.